Kabadayının oğluna canlı yayında talip oldu.
Alo.
Buyurun.
Ali Bey merhaba. Esra ben. Nasılsınız?
Sağ olun.
Yeraltı dünyasının ünlü kabadayısına gelin olan Esra Erol'un eşi Ali Özbir'le bilinmeyenleri şaşırttı. Esra Erol'la hayatının aşkı Ali Özbir'in hikayesi iki bin beş yılına dayanıyor. O zamanlar kimse onu tanımazken Esra Erol bir şirketin halkla ilişkiler departmanında Ali Özbir'in eski basın danışmanıyla birlikte çalışıyormuş. Ünlü çift birbirini bu basın danışmanı sayesinde tanımış. Ancak Ali Özbir ilişkileri başladığında aman Esra, ilişkimizi sakın kimseye söyleme, üzülürsün diye uyarıyormuş Esra Erol'u. Zira Ali Özbir yeraltı dünyasının ünlü kabadayılarından İdris Özbir'in oğlu. Kendisine babasının işi yüzünden hep ön yargıyla bakılmış. Babasına mafya diyenlere çok bozuluyor Ali Özbir. Esra Erol da kayınvalidesi ve kayınpederinden hep gururla bahsediyor. Başarısında ünlü kayınpederinin etkili olmadığını belirten Esra Erol yıllar önce şunları söylemişti. Ali beni bir noktaya getirseydi çok önceden ekranda olurdum. İş görüşmelerine kendim gittim. Her şeye kendim koştum. Ali'ye bir yardım etsene dediğimde olmuştur. Ama o hep sen bir yola çık, başarını göster, ben arkandan gelirim der. Esra Erol'la Ali Özbir nikahlarını canlı yayında kıymıştı. Ünlü sunucu işin içine biraz da muziplik katmış ve programında eşine talip olmuştu.
Alo.
Buyurun.
Ee, Ali Bey merhaba. Esra ben. Nasılsınız?
Sağ olun. Nereden arıyorsun hanımefendi?
Ee, İstanbul'dan arıyorum.
İstanbul'un neresi?
Sefaköy.
Evet. E, kültür seviyenizi öğrenebilir miyim?
Ee, kültür seviyem açık öğretim mezunuyum.
E, peki ben <clears throat> bende ne buldunuz? Benden ne bekliyorsunuz? Niçin aradınız?
Çok temiz yüzlü, sempatik olduğunuzu düşünüyorum ve karizmatik buldum. O yüzden